6 kıtadan 97 ülkeyi, 3148 sporcu ve 5000'in üzerinde katılımcıyı bir araya getiren 23. Yaz İşitme Engelliler Olimpiyat Oyunları, Yeni Samsun 19 Mayıs Stadyumundaki görkemli açılış seremonisiyle resmen start aldı. Geçit töreninde sıra Türkiye'ye geldiğinde, Deaflympics'te ülkemizi temsil eden 294 sporcu ve Türk delegasyonu büyük bir coşkuyla karşılandı. Geçit törenine olimpiyat ruhuna yaraşır bir biçimde dostluk rüzgarları damga vurdu. Almanya, Brezilya ve Çin'in de aralarında bulunduğu birçok ülkeden sporcular kendi bayraklarının yanı sıra Türk bayrağıyla yürüdüler. Türk seyirciler de aralarında Yunanistan ve Polonya'nın olduğu birçok ülkenin sporcularından bu ülkelerin bayraklarını aldılar ve tribünlerden dostluk mesajları verdiler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Başbakan Binali Yıldırım'ın mesajlarının okunmasının ardından sırasıyla Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz, Samsun Valisi Osman Kaymak, Uluslararası İşitme Engelliler Spor Komitesi Başkanı Valeri Ruhledev ve Gençlik ve Spor Bakanı Akif Çağatay Kılıç birer konuşma yaptı. Oyunların meşalesini 8'i yaz, 3'ü kış olmak üzere 11 Deaflympics'e sporcu ve teknik delege olarak katılan Ertuğrul Bursa yaktı. Farklı dans gruplarının sergilediği kültürel programla süren seremoni, şarkıcı Murat Boz'un verdiği konserle ve havai fişek gösterisiyle tamamlandı. Türk spor tarihinin ve Deaflympics tarihinin en yüksek katılımlı organizasyonu 30 Temmuz'da Mustafa Dağıstanlı Spor Salonu'nda düzenlenecek kapanış seremonisiyle sona erecek.